Herkese merhaba. Lezzetin peşinde koştuğumuz bu video serisinde bugün İstiklal Caddesi'ndeyiz. Avrupa yakasında geçmemizi çok istemiştiniz. Siz istediniz, biz de geziyoruz. Bugün çok soğuk bir gün. Bayağı üşüye üşüye güzel bir Taksim turu yapacağız sizinle. Daha çok sokak lezzetleriyle ilgili bir video olacak ama daha farklı tanıtacağımız 2-3 mekan da videonun içinde bulunacak. Buranın eski ismi Grande Rue Pera'ymış. Fransızlar bu ismi takmış. Ardından Osmanlı döneminde İstanbul'un fethedilmesiyle buranın adı Cadde-i Kebir olarak anılmış. Büyük cadde anlamına geliyormuş. Cumhuriyet'in ilanıyla buradaki düşman askerlerine yol vermemizle beraber buranın adı İstiklal Caddesi olarak kalmış ve bugüne kadar özgürlüğün, kurtuluşun ve bağımsızlığın sembolü olarak günümüze kadar gelmiş. Bugün sizlerle birlikte İstiklal Caddesi'ni gezeceğiz. Hadi gezelim. İstiklal Caddesi lezzetlerimizin ilk durağına, yani Muammer Usta'ya söğüş yemeye geldik. Muammer Usta bu gördüğünüz arabada hizmet veriyordu senelerdir ama 4 senedir tam yanında burada küçük bir dükkana geçmiş. Genellikle burada yetiştirmesi zor oluyordu. Çok sıra oluyordu. Şimdi içeride güzel bir dükkandalar. Burası bir aile işletmesi. Biz şimdi içeride hem güzel bir sandviç yiyeceğiz, kelle sandviç, hem de çalışanlarla biraz sohbet edeceğiz. Hadi gezelim.
Muammer Usta 1890'dan beri hizmet veren buraların en eski işletmelerinden biri. Hatta bildiğim kadarıyla Ali Muhiddin Hacı Bekir'den sonra en eski burası. Burası 1890'dan beri hizmet veriyor. İlk olarak Eminönü'nde açılmışlar 1890'da. Ardından Dolapdere'ye, ardından da şehrin buraya kaymasıyla beraber buraya kadar gelmişler. Biz şu an Nevizade'ye çok yakınız. Bala Sokağı'nın bir paralelindeyiz. Biz burada bir sandviç kelle aldık. Görüntülerde gördünüz az önce hazırlanışını. Şöyle içini göstereyim. Buranın benim için en büyük özelliğini söyleyeyim, içine domates koymamaları. Çünkü domates bu tarz ürünlerin bence tadını bozuyor. Hatta bence tezgahı bile kirletiyor. Oranın ıslanması, temizlenmesi, hijyenini çok bozan bir şey olduğunu düşünüyorum. Burası hiçbir zaman koymadı. Belki de en gizli formülleri budur. Şimdi bir tadına bakalım bunun. Çok güzel. Güne sakin ve hızlı bir başlangıç için tercih ettiğimiz yer burası oldu. İstiklal Caddesi'ndesiniz. Kahvaltı için gidip de illa yumurta, peynir yemenize gerek yok arkadaşlar. İstiklal Caddesi fazlasıyla lezzet bulunan, özellikle de böyle köklü işletmelere ev sahipliği yapan bir yer. Size birazcık içini anlatayım. İçinde sadece tuz, pul biber ve kimyon kullanılıyor. Güzel taze bir somon ekmeği servis ediliyor. Bunu da şöyle göstereyim. Bayağı da büyük bir şey. Bu ürünün fiyatı 200 lira. Bence bu ekonomide 200 liraya böyle bir şey yiyebilmek bir şans. Özellikle sabah kahvaltı için öğün olarak düşünüyorsanız çok çok uygun bir fiyat. Buraya geldiğinizde bu sandviçin haricinde tam kelle var. Bir de yarım kelle var. Kelle midir, kelle midir abi?
Kelle.
<laughs> Kelle değil mi?
Kelle. Hafif yumuşatarak yiyelim.
Bir tam kelle, bir yarım kellemiz var burada. Tam kellenin fiyatı 560 lira, yarım kelle 280 lira. Şöyle göstereyim bunu da. Şunu hemen çevireyim. Burası Vedat Milor'un seçkisinde İstanbul'da gezeceğiniz 100 restoran içinde bulunan bir yer. Bizim için de bir rehber niteliğinde bir seçki o. O yüzden iyi ki buraya gelmişiz de başlangıcı burayla yapmışız. Şimdi biz patronla beraber bu lezzetin bir tadını çıkaralım. Bir sonraki durakta görüşürüz. Şimdi ustam sağ olsun bize gözünün yağından küçük bir sokum verdi. Şimdi bunun tadına bakayım ustam. Afiyet olsun. Bu dedikleri kadar varmış ya. Çok güzelmiş. Çok teşekkürler. Ben bunu hep görürdüm. Genellikle videolarda görüyordum. İnanılmaz güzelmiş. Gözünün yağını yiyeyim dedikleri tam olarak bu. Ustam çok teşekkür ederim. Sağ olun. Burası ile ilgili şunu da söyleyeyim. Burası tamamen bir aile işletmesi. Muammer Usta'nın küçük damadı burada.
Ben küçük damadıyım.
Kelleyi ilk pişiren eniştemiz burada. İsminiz neydi abi?
Kenan.
Kenan abim kelleyi ilk pişiren. Burada zaten bulunan herkes tamamen aile olunmuş. Muammer Usta'nın ailesi diyebiliriz. Oğluydunuz galiba. İsminiz neydi? Mustafa Bey yanımda. Sizin de öğreneyim isminizi.
Mehmet, çalışanım ben de.
Ama manevi oğlunuz diyebiliriz size de.
Onlardan ayırmıyor kimse.
<laughs> Aynen.
Allah razı olsun, onlardan ayırmıyor kimse.
<laughs> Abi isim?
Hüseyin abi.
Hüseyin abi de burada. Çok güzel bir aile işletmesinde harika bir kahvaltı ettik. Hem enerjileri çok tatlı, biz çok teşekkür ederiz. Hem de inanılmaz güzel bir ürün yedik. Biz şimdi bir sonraki mekanda görüşürüz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Az önce kellelerimizi bitirdik. Bir turist gibi İstiklal'i gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Reşat Balık'a geldik. Bu Reşat Balık benim en çok gördüğüm, en çok önerilen yerlerden biri sokak lezzetlerinde. Ben itiraf edeyim, burayı daha önce denememiştim. Zaten balıkla da çok aram yoktur ama burayı çok merak ettim. Sizin için de bir denemek istiyorum. Buranın hem çok güzel mezeleri var, günlük olarak çıkarıyorlar hem de paket olarak gönderiyorlar. Fakat içeride bir oturma yeri yok. Geldiğinizde elinizde sandviç yiyerek buralarda gezmeniz gerekiyor. Hadi gezelim. Saçıma bak sadece.
Ya ama yapacak bir şey yok, rüzgar var.
Somon füme sandviçimizin tam Avrupa pasajının girişinde bir tadına bakalım. Çok güzelmiş. Boşuna övülmemiş burası. Ekmeğin içine güzel bir tarama sürmüşler. Taramanın üstünde somon füme, üstünde roka, yeşillik ve mor soğan var. Mor soğan balığın en büyük arkadaşıdır biliyorsunuz ki. Şimdi bu Avrupa pasajını hem birlikte gezelim, hem ben de şu güzel lezzeti yol üstüne yürürken yiyeyim bakalım. Çok tatlıymış ya. Avrupa Pasajı'nın kapısı Balo Sokağı'nda. Çıkışı da hemen burada Galatasaray Lisesi'nin olduğu yere çıkıyor. Yani Galatasaray'a çıkıyor. Buranın bende çok büyük anıları var. Ben İstanbul'a 2007'de gelmiştim ama 2010'da burada Galatasaray'da bir arkadaşımla bir sene aynı evde yaşamıştık. O zaman tiyatroya yeni başladığımız dönemde. Okullara çocuk tiyatroları yapmaya gidiyorduk. O yüzden buranın bende duygusal birikimi, duygusal yönü çok fazladır. Bu duygusallığı bir tane somon fümemden ısırarak şu an sindirmek istiyorum. Bu çok güzelmiş. Ben nasıl balık yememişim bugüne kadar bilmiyorum ya.
Hata, büyük hata.
Patron, alışamadık ya şu balığa.
Bu lezzeti,
Deniz ürünlerini çok seviyorum, balık yok ama. Balık bir deniz ürünü değil mi diye soracaksanız çok haklısınız. Evet, bir deniz ürünü.
benim gibi lezzetin peşinde olan birinin şu deniz ürünlerini, balıkları kaçırmasına inanamıyorum ya.
Yakışmadı.
Bunları kaçırmaman lazım.
Evet, daha çok balık yememi istiyorsanız altta yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan Galatasaray'a doğru geçelim.
Ya.
Salladım, böyle bilgi yok arkadaşlar.
Ben yemiştim onu.
<laughs> Buranın en meşhur ürünlerinden biri Demirindi şerbeti. Burası 1777'den beri aynı formülü tutuyor. 1777'de Osmanlı'da saraylarda padişahlara yaparlarmış. Şimdi şansımıza böyle geçerken bir bardak alabiliyoruz. Bu çok faydalı bir şey arkadaşlar. İnanılmaz sindirim sistemini düzenleyici, vücut ritmini toparlayıcı çok güzel bir şerbet. Şimdi sizin için tadına bakıyorum. Tadını nasıl anlatacağımı bilemedim. Güzel bir tadı var. Çok anlatamayacağım. Gelip burada mutlaka bunun tadına bakın. Hatta gelmişken tarihi lokumlarından, tarihi tatlılarından da birer tane alın. Biz bugün çok fazla şey yiyeceğimiz için, halihazırda da yediğimiz için onların tadına bakamıyoruz. <laughs> Teşekkürler. Şöyle size de hatta göstereyim, bize bir lokum ikram ettiler. Bu herhalde çift kavrulmuş Antep fıstıklı lokum değil mi? Bir tane alayım o zaman ondan. Teşekkürler. Bunun da bir tadına bakalım. Çok güzel. Harika bir lokum. Dışarılarda aldığımız böyle o boğazı yakan o şekerli lokumlarla alakası yok. Çok güzel, çok lezzetli bir lokum. Zaten burası lokumcu olarak ve şerbetçi olarak günümüze kadar da gelmiş aynı şekilde. Patron, bu Demirindi şerbetin bir tadına bakar mısın? Nasıl tanımlayacaksın merak ettim. Ben tanımlayamadım çünkü. Tadını söyle yani şuna benziyor ya da şu şekilde diye anlatamadım. Belki sen yardımcı olursun.
Tanım çıkarmak güzel ama hani şuna benziyor, şunu anımsatıyor diyemiyorum.
Zor. Evet, ben de diyemiyorum ama çok güzel.
Evet. Hafif olması, ben daha ağır bekliyordum ama hafif.
Gerçekten buz gibi hafif. Bir de böyle ayıltıcı bir lezzeti var yani. Zınk diye gözleriniz açılıyor. Biz şimdi bu şerbetimizi kağıt bardağı aldık zaten. Bununla beraber İstiklal'e geri çıkalım. Çünkü burası biraz yoğun. Buraya da daha fazla işgal etmeyelim. Ama siz geldiğinizde bu 247 yıllık işletmeye mutlaka gelin. Görüşürüz. Instagram sayfasına güzel bir post atıyorum.
Çalış. Çalışıyoruz, boş durmuyoruz yani bu anlarda da.
Burayı takip edebilirsiniz. Orçun lezzetin peşinde.
Aa, çok güzel olmuş.
Şimdi geçerken ufak bir atıştırmalık yapmak için İnci Pastanesi'ne geldik. İnci Pastanesi'ni buraya gelenler mutlaka bilir. İnci Pastanesi buraların en eski profiterolcüsüdür. 1944 yılından beri hizmet veriyor. Kurucusu Arnavut asıllı Luka Ziguris. İlk yeri İstiklal Caddesi üzerindeydi. Bildiğim kadarıyla Emek Sineması'nın olduğu yer. Şu an Grande Pera yenilenmiş AVM ama biraz da geçmişin mimarisini korudukları bir görüntüsü olan bir yer. Benim bildiğim kadarıyla buranın ilk yeri Atatürk'ün gömlekçisiymiş. Atamız orada gömleğini diktirirmiş ama atamızı kaybettikten sonra orayı Luka Ziguris isminde bir Arnavut asıllı vatandaş almış ve bu güzel İnci Pastanesi'ni bulmuş. İnci Pastanesi hala profiterolde rakip kabul etmiyor.
Şimdi içeride hem güzel bir profiterol yiyeceğiz hem de buranın harika limonatalarından içeceğiz. Hadi gezelim. İnci Pastanesi'nin bu yeni yerine ben ilk defa geliyorum. Eski yerine daha önce çok gitmiştim. Burası biraz daha genişlemiş, daha fazla oturma alanı olmuş burada. Ama içerideki dekoru aynı tutmaya çalışmışlar. Girdiğinizde solda hemen o profiteroller ahşap tezgahların üstünde, arkada ahşap bir vitrin. Aynı eski dokuyu tutmaya çalıştıkları bir dükkan olmuş. Ama biraz daha genişlemiş tabii, biraz daha modernleşmiş. Şimdi bu efsane profiterolün sizin için bir tadına bakayım. Kıvamı inanılmaz, bakın şöyle göstereyim. Zor çekiyorum içinden çatalı. Buranın zaten bence en büyük özelliği, en büyük kerameti kıvamı. Çünkü ben hiçbir yerde bu kıvamda bir profiterol yemedim daha önce. Bakalım. Sanki böyle sene 2002 İstiklal Caddesi'ne gelmişim. İlk defa bunu deniyormuşum. O zaman öyle oldu. Beni buraya geldiğimde burası çok meşhur diye getirmişlerdi. Abim sağ olsun getirmişti. O zaman tadına bakmıştım. Şu an birebir aynı tadı yaşıyorum. Çok güzel, çok lezzetli. İstiklal Caddesi'ne geldiğinizde mutlaka denemeniz gereken, şans vermeniz gereken bir değer. Yani bir ürün demeyeceğim ya da bir tatlı demeyeceğim. Bu bir değer. Böyle yerleri lütfen ziyaret etmeyi unutmayalım. Şimdi biz bu güzel profiterolün tadını çıkaralım derken bir de limonatanın tadına bakayım. Çok güzel. Normalde profiterolün üstüne hep su içeriz ya da çay içeriz bizi rahatlatsın diye ama buraya geldiğinizde limonatasını da içebilirsiniz. Çok güzel fresh bir limonatası var. Limon tadını da baskınca alıyorsunuz. Çok şekerli de değil. Profiterolün yanında güzel bir eşlikçi olmuş. Bitirmeden fiyatlarını da söyleyeyim. Bu profiterol 220 lira. Bu limonata 110 lira. 2002'de ben bunu ilk yediğimde bu profiterol 2 lira falandı. Bu da böyle 40 kuruş falandı. Nereden nereye kadar yapacak hiçbir şey yok. Yıllar değişse de İstiklal hiç değişmiyor. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Biraz yürüyerek tarihi Kalkanoğlu pilavcısına geldik. Bugün ocağın ortalarındayız. Bayağı soğuk bir hava var. Biraz zorlanıyoruz. O yüzden bir pilavla, kuru fasulyeyle, bir de böyle belki hoşafla, kavurmayla tabii. Biraz kendimizi ısıtacağız. Burayla ilgili içeride bilgi vereceğim ama şimdilik tek şu bilgiyi vereyim. 1856'dan beri hizmet veren belki İstanbul'un en eski işletmesi. Tabii Ali Muhiddin Hacı Bekir'den sonra. Hadi gezelim. Tarihi Kalkanoğlu pilavcısında biz yemeklerimizi söyledik. Bir buranın meşhur kuru fasulyesinden söyledik. Böyle göstereyim. Bir de zaten buranın en meşhuru pilavı ve kavurmasını söyledik. Burası girişte de söylemiştim. 1856'dan beri hizmet veriyor. Süleyman Ağa burayı ilk olarak kurmuş. Burayı kurmamış tabii ki. Padişahın, dönemin padişahının pilavcı başıymış. Dönemin padişahı kimdi patron? Abdülmecit Efendi o dönem. Abdülmecit Han doğru. Abdülmecit'in pilavcısıymış. Orası zamanla artık günümüze kadar gelmiş. Şimdi 5. kuşak burayı işletiyor. Sizin için hızlıca bir tadına bakayım bunların. Şu kavurmayla, pilavla başlayalım bakalım.
Yani düşününce belki bir pilav ya da bir et diyebilirsiniz ama o kadar lezzetli yapıyorlar. Biz yanında bir de kayısı hoşafı söyledik. Bu da çok güzel. Yanında çok güzel yumuşatabilecek bir tadı var. Pilav çok lezzetli. Tereyağı çok baskın. Zaten tereyağı meşhur bildiğim kadarıyla buranın. Hatta tereyağını satıyorlarmış da aynı şekilde. Gelip buradan tereyağını da alabiliyorsunuz. Bir de şu kuru fasulyenin tadına bakayım. Bu da güzel. Biraz daha diri bir fasulyesi var bunun. Benim eskiden hatırladığımda bunu biraz daha böyle çok yumuşak bir fasulyeydi. Ben ikisini de severim. Hem böyle diri tutulmasını hem yumuşak halini. Ama yumuşağı çok tercih etmezler. Tahminimce bunu daha çok seveceksiniz. Yani kabul gören budur diye biliyorum. Burayı kapatmadan fiyatlarını da söyleyeyim. Onu unuttuk. Bu karışık kuru fasulye kavurma pilav tabağı 310 lira. Sadece kavurma ile pilav yemek isterseniz onun da fiyatı 270 lira. Et yiyeyim derseniz, ben sadece kavurma yiyeceğim bugün <laughs> diyorsanız kavurmanın fiyatı 180. Sadece pilav yiyeyim diyorsanız da fiyatı 140 lira. Güzel bir detayla da fiyat verdik. Artık bir sonraki mekanda görüşürüz. Şimdi PuuFu'ya geldik. Burası PuuFu'nun Yuga isminde farklı bir konseptli şubesi. Biz PuuFu'yu Çengelköy ve Ortaköy'den biliyoruz. Normalde Japon pankeki yapıyorlar. Burada da Japonya'ya uygun çok güzel bir mimariyle döşenmiş bir mekan. Ağustos'ta yapılmış burası. Burada tek çeşit Yuga isminde bir tatlıları var ama bunun farklı çeşitleri var tabii. Biz Antep fıstıklısından söyledik. Yanında bu kutuyu da hediye ediyorlar giderken. Buranın tam size yerinden de bahsedeyim. Tünel meydanında fünikülerin karşısına girdiğinizde ilk solda hemen zaten dekorasyonuyla kendini belli eden bir yer. Şimdi bir önce tadına bakalım o zaman. Şöyle bir gösterelim. Bakalım. Evet. Şöyle mesela bakın. Çikolatayı kırmak gerekiyor bu. Şöyle bir o zaman ortadan bunu kıralım bakalım. Bir de şuradan buna bir yol verelim. Böyle. Böyle gözüküyor. Yuga Japonca'da zerafet anlamına geliyormuş. Gördüğünüz gibi çok zarif bir tatlı. Şimdi sizin için tadına bakıyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir tatlıymış gerçekten. Dedikleri gibi çok hafif, çok zarif bir tatlı. Asla sizi yormayacak ve tatlıya da doyuracak bir lezzet. Bayağı fazla var. Şimdi anlatmaya çalışayım bunu. Dibinde bir kek var. Kekin üstünde Antep fıstığı ezmesi gibi bir şey var. Onun üzerinde bir krema. Onun üzerinde de güzel bir sütlü çikolata var. Bu çikolata Belçika çikolatası mı? Belçika çikolatasıymış. Zaten tadından da belli, çok lezzetli bir çikolata. %77 oranında Antep fıstığı içeriyor. Zaten çok yoğun Antep fıstığı tadı aldığınız bir lezzet.
Antep'le çikolatanın tadı kapışıyor ya. O kadar yoğun Antep fıstığı.
Çok güzel.
Çok hafifmiş. Ben bunun orman meyvelisini ve çileklisini de çok merak ettim ama çileklisi bugün kalmamış. Orman meyveli de yerimiz kalmamış. Artık tükendik yani, yiyemiyorum. Zor durumdayız. Fiyatlarını vermedim. Bu yuga tatlısı 330 lira. Fındıklı olan da 330 lira. Orman meyveli ve çilekli olan 310 lira. Tatlı kutuda. Kapağını da şöyle göstereyim. Bu güzel kutuyu da yanında hediye olarak giderken götürüyorsunuz. Görüntülerde de görmüşsünüzdür. 3 tane böyle bistro var. Bistrolarda gelip böyle güzelce yiyebilirsiniz ya da elinizde alıp kutuyu elinizde yiye yiye gezebilirsiniz. Burayı da böyle daha çok hani gel al git gibi düşünebilirsiniz. Ama tasarımıyla, tatlılarıyla çok şık bir mekan olmuş. Burayı mutlaka öneriyorum. Bu ürünü aldığınızda bir saat içinde tüketmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Ardından tabii çikolatası eriyor. Kıvam biraz daha farklılaşıyor. Bu durumda tekrar buzdolabına atıp beklettikten sonra yemenizi öneriyorlar. Kıvamını tekrar buluyormuş. 3 gün sonra da zaten tütünden dolayı ekşimeye başlıyor. Zaten 3 gün bu tatlıyı bekletmeyin. Şöyle güzel bir tatlı 3 gün beklemez.
3 gün kalmaz bile. 3 saat de kalmaz bu tatlı.
Kalmaz bu zaten. Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi burayı bitirelim. Artık kapanışta görüşürüz. İstiklal Caddesi lezzetlerimizin sonuna geldik. Biraz hava muhalefetinden dolayı, biraz da tanıtmak istediğimiz iki mekanın kapalı olmasından dolayı beklediğimizden biraz daha kısa bir video oldu. Ama size bolca İstiklal'i göstermeye çalıştık. Buranın tarihi, buraya yer etmiş mekanlarını tanıtmaya çalıştık. Yediğimiz her şeyi gerçekten gelip güzelce yiyebilirsiniz. Bu son yediğimiz pufu çok güzel bir tatlıydı mesela. Zerafet anlamına gelen Yuga ismindeki tatlılarını mutlaka öneriyorum. Özellikle biz Antep fıstıklı yedik. Çok lezzetliydi. Antep fıstığına doyduğunuz bir tat olmuştu. Diğer mekanlar da aynı şekilde zaten neredeyse 150-200 yıllık, hatta 250 yıllık hizmet veren yerleri gezdik bugün. Bugün özel bir puanlama yapmayacağım. Çünkü gezdiğimiz yerler zaten gönül rahatlığıyla gezebileceğiniz ve tarihi bir şekilde yer etmiş yerler. Onları puanlamak haddimize değil açıkçası. Eğer videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, altta bildirimleri açmayı unutmayınız. Çünkü gerçekten bu videolar için biraz fazla emek veriyoruz. Özellikle bugün çok ıslandık, çok üşüdük, yağmurda biraz zorlandık ama yine de videoyu en güzel şekilde yapmak için çok uğraştık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yeni mekanlarda görüşmek üzere.